Esra'ya şimdi buraya bir hayranım not bırakmış gibi yapacağım. Hop. Hadi bakalım. Evet Esra geliyor. Hadi bakalım. Hı, hı. O ne Esra ne? O ne?
Gülüşünü çok beğeniyorum. Sizin hayranınızım Yiğit Bey. Tanışmayı çok isterim bir gün yanınıza gelip size olan hislerimi söyleyeceğim. İsmim Leyla. Bu notu benim için saklayın lütfen. Keşke bekar olsaydınız. Paçavra Leyla. Nerede oturuyorsun acaba sen Leyla?
Nerede?
Acaba buralarda mı oturuyorsun sen? Ben seni elime geçirmez miyim Leyla?
Ben bunu saklayayım bari.
Ben kapatıyorum ya sosyal medyası. Sıçarım böyle işe ya.
Niye kapatıyorsun ya?
Allah Allah ya hayranlık bak. Hayranlık başka bir şey tamam mı? Ama gelip de hislerimi söyleyeceğim. Yok bekardınız. Bu ne terbiyesizlik ya?
Neyse ben bunu saklayayım da.
Şunu sen çarptın ha.
Bas bas paraları Leyla ya bir daha mı gireceğiz ya? Az kalsın yazımı kışa çevirecekti Leyla.
Bak Yiğit bunun şakasını sevmiyorum bak. Sevmiyorum. Yemin ederim kapatırım sosyal medya falan uğraşmam ya.